Hazreti Ömer insan öldürdü. Hazreti Musa insan öldürdü. Hazreti Ömer puta taptı. Allah bunları affetti. Sen ne yapmış olabilirsin? Daha kötü ne yapmış olabilirsin yani? Bu dört tane duayı bilen bir adam bütün namazlarını kılar. Siz bildiklerinizle amel ederseniz Allah size bilmediklerinizi öğretir. Hidayet mesajları. Selamun Aleyküm hocam. Umutsuzluğa kapılmıştım. Kendi kendime zaten bu günahlarla cehenneme gideceğim deyip yeniden günah işliyordum. Bakın umutsuzluk. Allahü Teala'dan ümidi kesme. Belli günahlar işlemiş. Her insanda olduğu gibi günahlar işlemiş. Bunun yaptığı daha beter bir şey ne? Nasılsa cehenneme gideceğim. Yani Allah'ın beni affetmeye gücü yetmeyecek nasılsa. Allah'ın neye gücü yetmez? Bana gücünün yetmeyeceği bir tek şeyi söyleyin ya. Binlerce galaksi yaratmış Allah, senin günahlarını silmeye mi gücü yetmeyecek? Nedir yani? Ne yaptın sen? Sen ne yaptın? Puta mı taptın? İnsan mı öldürdün? Hazreti Ömer insan öldürdü. Hazreti Musa insan öldürdü. Hazreti Ömer puta taptı. Allah bunları affetti. Sen ne yapmış olabilirsin? Daha kötü ne yapmış olabilirsin yani? Ama bak şeytan bunu kandırmış. Kardeşimi kandırmış. Diyor ki nasıl cehennemdeyim dedim. Kafa kol gidiyorum. Yeniden günah işlemeye devam ediyordum. YouTube'da sizi gördüm ama izlemedim. İlk başta bize bakmış. Bunu izlersem şimdi bir bağımlı olma ihtimalim falan var. Yüzü çekici görünüyor. İtici bir hoca gibi değil. İzlersem şimdi bağımlı olabilirim. İzleyeceğim diğer programları ve dizileri aksatabilirim. Hiç izlemeyeyim. Tıklamamış beni. Oğlum bir tıkla tuzağa düş be. Bir tıkla be. YouTube'da sizi gördüm ama izlemedim. Bilgisayarda oyun oynayacaktım. Plan bu. Beni görmüş izlememiş, dur bilgisayarda oyun oynayayım diyor. Plan bu. Fakat oyunu bakıma aldılar haberi geldi. Oynadığı oyun herhalde online bir oyun. Oyunu bakıma alıyorlar. Orada diyorlar ki 3-4 saat oyuna giremezsin. Biz şimdi bu sistemi, bu sahte sanal dünyayı bakıma aldık, bakım yapıyoruz. Sen şimdi bir uzaklaş, bir git, bir dinlen. Sonra tekrar gelirsin diyorlar. Böyle hayal ediyorum. Fakat oyunu bakıma aldılar haberi geldi ve ben de döndüm. Videonuzu izlemeye başladım. Tuzağa düştün kardeş. Sen bilmiyorsun. O oyun firmasıyla biz anlaşma halindeydik aslında. <laughs> Plan buydu. Seni tuzağa düşürmekti plan. Sen farkında değilsin. Bütün bu sohbet, bütün bu toplantı ve o köşede gördüğüm benim yüzüm, benim sohbetim hepsi bir plandı. <laughs> Seni saadet tuzağına çekmek için yaptığımız bir plandı. Sen bilmiyorsun bunu. Subhanallah. Geldi ve videonuzu izlemeye başladım. 1, 2, 3 derken bir de baktım saatler geçmiş izliyorum. Elhamdülillah muhabbet almış demek ki ilk bakışta. Allah sizden razı olsun hocam. Kardeşim Allah senden de razı olsun. Şimdi namaz sözlerini öğreniyorum. Namaza başlayacağım. 4 tane dua bile ezberlese bir adam. Etrafınızda namaz kılmaya başlamak isteyen fakat ben dua bilmiyorum deyip bahane sunan insanlar vardır. Ona diyeceksin ki 4 tane dua ezberleyeceksin. 4 tane. 1. Sübhaneke. 2. Fatiha. 3. İnna atayna. 4. Ettehiyyat. Bu 4 tane duayı bilen bir adam bütün namazlarını kılar. Her rekatta Fatiha, İnna atayna okur ya da Kul huvallahu okur. 4 rekatta da İnna atayna okur mu? Okur. Bilmeyen adam onu okur ve mekruh bile olmaz. Bilen adam okuyamaz. Farklı farklı dualar okuması lazım ve yukarıdan aşağı olması lazım. Bunu unutmayın kardeşler. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Sevdirin, nefret ettirmeyin Muhammed Aleyhisselam'ın sözüdür. Bu adam 4 tane dua ezberleyecek bu kardeşimiz. Hemen namaza başlayacak. Bu kadar basit. Sonra zaten Muhammed Aleyhisselam'ın müjdesini hatırlayın. Siz bildiklerinizle amel ederseniz Allah size bilmediklerinizi öğretir. Bu kardeş farkında olmadan yeni yeni dualar ezberleyecek, öğrenecek. Çok kolaylaşacak onun için. Şimdi namaz sözlerini öğreniyorum. Namaza başlayacağım. İnşallah Allah cenneti nasip ederse Allah'tan ilk isteğim sizi orada bulmak olacaktır.
Aa, Rabbim senden razı olsun kardeşim. Biz niye koşturuyoruz bu kadar? Niye kelleyi koltuğa aldık? Risk bizde. Sizde risk yok. Yarın öbür gün solcular başa geldiği zaman ben hapse girerim ya da ben öldürüleceğim. Size bir şey olmaz. Risk kimde? Risk bizde. Bu riske niye giriyorum peki? Bir kuruş da para almıyorum. Ne kitabım ücretli ne sohbetim ücretli. Ne? Bu riski niye alıyorsun? Dua aldım. Bak bir tane Müslümandan sıfır menfaatle, hiçbir karşılık beklemeden adam bana dua etti. İnşallah cennete girersem Allah seni benim karşıma orada çıkarsın dedi. Bu duayı babanızdan, ananızdan bile alamazsınız. Bak bu dua evliya duası gibidir. Çünkü sıkıntılı bir durumdayken bu arkadaş bana bu duayı küçük bir sıkıntısını giderdiğiniz için. Muhammed Aleyhisselam bu yüzden söyledi. Dünyada bir Müslümanın bir sıkıntısını giderirseniz Allah mahşer günü sizin 10 tane sıkıntınızı giderir. Biliyorsunuz Allah'ımız her iyiliğimize 1'e 10 verir. Bir tane sıkıntısını gider. Öbür tarafta o sıkıntılı mahşer gününde buradaki sıkıntılar onun yanında çocuk oyuncağı. Vız gelir. Allah senin orada 10 tane sıkıntını giderir. İşte kardeşimizin hayır duasını da aldık. Bunun gibi her gün onlarca mesaj geliyor. Ben güzel böyle cümleleri güzel kuranlar ve bir de anormal garip olaylar. Adam bilgisayar oyunu oynarken bir anda iş döndü. Nereden nereye döndü bak. O oyun bakımda olmasa belki oyuna devam edecek. Belki bir sene daha bizi izlemeyecek. Ama bir oyun bir bakıma giriyor. Kaderin teşvikiyle bizim videoya mecburiyetten zaman geçsin diye. Ya zaman öldüreyim, izleyeyim biraz güleyim diye tıklıyor. Gülüyor. Evet gülüyor. Bizi izlerken gülüyor ama güldürürken kandırılıyor. Silahsız ve tehlikeliyim aynı zamanda. Güldürürken kandırırım adamı. <laughs> Allah Teala tesirimizi, muhabbetimizi artırsın kardeşler. Rabbime hamdolsun çok hidayet mesajı alıyorum. Bunların bir kısmını sadece sizle paylaşıyorum. Kardeşlerim şimdi o mesajları topluyorlar. Bir kitap olacak inşallah. Onu da ücretsiz bir şekilde yayınlayacağız. Neden yayınlayacağız? İnsanlara teşvik olsun. Bu adam basit bir derviş ya. Binlerce insanın hidayetine vesile olmuş. Bu adam bunu yapabiliyorsa ben 2 tane üniversite bitirmiş bir adamım. Ben de yaparım ya. Gaza gel kardeşim işte ben yapabiliyorsam sen benden daha iyisini yap. Geç beni. Müminler yarıştadırlar. Kur'an yarışan ve öne geçmek için koşturan müminlerden bahsediyor. Onları övüyor. وَالسَّابِقُونَ السَّابِقُونَ. Önde olanlar, ileride olanlar. اُولَٰئِكَ الْمُقَرَّبُونَ. Onlar Allah'a yakın olanlardır. Bak bizi bir yarışa teşvik ediyor Allah Teala. Önde ol, Allah'a daha yakın ol diyor. Ben de bu yarışın içindeyim. Bir derviş olarak, basit bir insan olarak neden beni geçmek istemiyorsun? İnan bana beni geçersen ben bundan hiçbir zarar elde etmem. Tam tersi seni gaza getiren kişi olduğum için Allah bana daha çok sevap verir. Geç beni. Geçin beni kardeşler. Benden daha çok insana vesile olun. Allah tesirinizi artırsın. Amin ya mu'in. Aranan hazinenin yolunu gösterdim sana. Belki sen kavuşursun. Biz varamadıksa da. Ben buna karşılık sizden bir ücret istemiyorum. Benim ücretim ancak beni yaratana aittir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Seyyidina Muhammed.